Beyaz patates gördüğünüz gibi.
Bunlar kum gibi olanlar mı?
Evet, aynen öyle, kum gibi beyaz patates. Kum patates dediğimiz bu. Bunlar kumpirlik patatesler abi. Bunlar bundan iki araba gönderdik abi. Trabzon'a gitti iki araba. Ya iki kiloluk da var. iki buçuk kiloluğu da var. Burada o krem beyaz dediğimiz patates abi. Bunun da nasıl yağı çekmez, dağılması çok mükemmel. Yani piştiği zaman neredeyse kum patates ayarında darmadağın olur. Yani piştiği zaman çok harika erir bu.
Akyaka'nın kum patatesleri.
Evet. Ergini Demirkent'in kum patatesi.
Hakan Karaçöp.
Aynen Hakan Karaçöp.
Piyasa on beş liradan açıldı diyorsun.
Evet. İnşallah temennimiz artmaması.
İnşallah artmaz.
İnşallah.
Yani
Mazota inşallah zam gelmez de biz de ucuz ulaştırırız vatandaşa. Bizim de katkımız olur. Hizmetimiz olur.
sökümler devam ediyor.
Evet, söküm işi devam ediyor. Yavaş yavaş toplamaya çalışıyoruz. Beyaz patates gördüğünüz gibi.
Bunlar kum gibi olanlar mı?
Evet, aynen öyle, kum gibi beyaz patates. Kum patates dediğimiz bu.
Maşallah.
Beyaz patates. Piş.
Kaç çeşit patates var?
Üç çeşit abi. Üç çeşit patates var. Bir kum patates var. Bir kumpirlik büyük patates var. Bir de krem beyaz patates var.
Tam beyaz değil, krem beyaz değil mi?
Evet, krem beyaz var. Bir de tam beyaz var. Bir de kumpirlik tam beyaz. Kumpirlik de tam beyaz patates.
Hepsinin fiyatları aynı mı?
Hepsinin fiyatı aynı abi. Hani aynen demin de dediğim gibi bizim de dediği katkımız olsun.
on beş.
Elimizi biz de taşın altına koyalım.
İnşallah fiyat artmaz.
İnşallah artmaz. Temennimiz mazotun artmaması.
Evet.
Mazotun artmaması. İşte gördüğünüz gibi abi patatesimiz bu.
Geçen yılki tohumlar mı?
Aynen geçen yılki tohumun devamı abi. Bunlar kumpirlik patatesler abi. Bunlar bundan iki araba gönderdik abi. Trabzon'a gitti iki araba. İki tır yükledik. Trabzon'a gönderdik bundan iki araba.
Ne kadar geliyor tanesi en ağırı?
Ya iki kiloluk da var. iki buçuk kiloluğu da var.
Bir kilo da var.
Bir kilosu da var. Daha bak şurada daha büyükleri, daha irileri. Yani aşağı yukarı hepsi aynı. Hepsi boyları aynı.
Ha, bu çuvallar komple büyük olanlar.
Evet, bunların hepsi büyük olan abi. Bunlar o kumpirlik dediğimiz patates bunlar. Burada o krem beyaz dediğimiz patates abi. Bunun da nasıl yağı çekmez, dağılması çok mükemmel. Yani piştiği zaman neredeyse kum patates ayarında darmadağın olur. Yani piştiği zaman çok harika erir bu. Öyle bir güzel patates.
Cam gibi pürüzü yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Yani soylarken bunu e, ha, hanımlar daha iyi bilir mutfaklarda da. Soyulduğu zaman bu pire vermez. Basit soyulur. Yani bıçakla soydukları zaman çok kolay soyulur bunlar. Düz pürüzsüz patates. Çok güzel patatesler bunlar.
Daha ne kadar sürer söküm işleri?
Bu da bir hafta on gün sürer abi.
Daha devam ediyor yani.
Evet, devam ediyor. Bir hafta on gün sürer.
Siparişler alıyorsunuz.
İnşallah alıyoruz. Zaten sürekli arıyorlar. Veriyoruz. İşte dedim, demin dediğim gibi Trabzon'a iki tır yükledik gitti. Nasip hayırlısı. İnşallah hayırlı müşteriler çıkar. Bunları da veririz.
Kumpirlik e, Kars'ta da iyi satılıyor mu yani? Tercih var mı?
Kars'ta pek tercih yok abi. Onu Trabzon'a gönderdik.
Genelde işletmeler alıyor herhalde.
Evet, evet, evet. Trabzon'a gitti onlar. Turistik tesislere gidiyor.
Ama bir alıp denemek lazım yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hani yaygınlaşsa bilseler daha iyi olur. Bilseler daha iyi olur. Bizim bu yörede pek büyük patatesi tutan yok. Ama Karadeniz tarafında, İç Anadolu'da kumpirlik patatesi daha iyi tutuyorlar. Onun için talep fazlaydı. İki tır gönderdik oraya. Burası da beyaz patates abi. Burası da çok güzel patates. Gördüğü gibi bunlar tohumluk patateslerimiz. Allah nasip ederse bunun devamını bir daha tekrarlayacağız gelen sene için. Tohumu da buraya ayırıyoruz. Bunlar da aynı beyaz patatesler. Kum patates, bunlar da aynı öyle patates. Bunlar da büyük boy, güzel patatesler. Böyle. Zaten aşağı yukarı hepsinin boyu aynı. Alt üst bunların boyları aynı. Bunlar işte beyaz kumpirlik patates dediklerimiz. Bak şöyle de görünüyor burada da. Hani ağızlarını fazla güneş görmemesi için iç tarafa koyuyoruz, daha iyi olsun. Hani şekli bozulmasın diye.
Tabii muhafazasını iyi yapmak lazım.
Aynen. Evet, evet. İşte abi.
Evet, Hakan Karaçöp'e nasıl ulaşsınlar?
Hakan Karaçöp'e telefon numaram sıfır beş yüz otuz beş beş yüz seksen dört yirmi üç altmış. Her zaman dediğim gibi emirlerine amadeyiz. Gelenlere yardımcı oluruz. Ufaklarını ayırıyoruz içerisinde. Bedri abi merhaba, hoş geldin.
Merhaba Hak.
Yine yeni bir sezon. Yine Hakan Karaçöp, başka bir bölge, başka bir mevki. Patates hasatı her zamanki gibi kalite devam ediyor.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun abi, sağ olasın, var olasın.
Burası Şöreyel bölgesi değil mi?
Evet, Şöre bölgesi. Topraklarımız verimli bir bölge. Allah'a şükür iyi, iyi, zarar yok.
Patates abi.
Zaten genelde bu kum patates istiyorlar.
Evet. Patates.
Bu özellikle gurbetçilerin istediği patates, kum patates.
Aynen, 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 aynen abi.
Şu anda tam merkezindeyiz.
Aynen. Aynen öyle abi. Şöyle.
Kum patateslerin merkezi Akyaka Demirkent Köyü Hakan Karaçöp.
Evet. Gübresiz, hormonsuz, ilaçsız.
Geçen yılın kahramanı.
Her zamanki gibi telefon numaram beş yüz otuz beş beş yüz seksen dört yirmi üç altmış Hakan Karaçöp.
Hakan Bey, sezonu kaç liradan açtınız?
Bu sene sezon abi maliyetleri siz de biliyorsunuz. Mazot fiyatlarını siz de biliyorsunuz. on beş liradan açtık. İnşallah böyle de devam eder.
Artmaz değil mi?
Art, inşallah artmaz. Temennimiz artmaması. Yani evet biz de zarar ediyoruz.
Hmm.
Vatandaş da hiç olmasa rahat etsin. Vatandaş biz de elimizi taşın altına koyalım dedi. Büyük marketler indirime gitti.
Diyorsun.
Bizim mahsuller gitmesin hiç kimse. Biz kendi mahsulümüzü kendimiz indiririz. Vatandaşa da ucuz bir şekilde ulaştırmaya çalışırız. İnşallah takip edenler gelir bizle paylaşır. Ucuz da götürürler.